Merak ettikleriniz bölümündeyiz. Bugün konumuz yatırım. Adam gibi yatırım. Adam gibi deriz ya çoğu şeyin nasıl iyi yapıldığını söylemek için. Halbuki baktığımız zaman yatırım konusu hiç öyle değil. Kız gibi yatırım. Evet, dünyanın en önemli yatırımcılarından Warren Buffett incelemişler nasıl yatırım yapıyor diye. Ve bakmışlar ki aynen kadınların yaptığı şekilde yatırım yapıyor. Bunun hakkında kitap da yazılmış. Kız gibi yatırım diye Warren Buffett'la alakalı. Ben bugün hemen onlardan bahsedeceğim. Kadınlar yatırımı nasıl yapıyorlar? Neden daha iyiler? Bir, biz kadınlar araştırma konusunda erkeklerden daha iyiymişiz. Nedir? Daha iyi anlamaya çalışıyoruz. Bir tane kripto coin'e gireceğiz diye değil, o projenin ne olduğunu, nasıl çalıştığını ya da herhangi bir şirkete hisse senedine gireceğiz değil, onun nasıl işlediğini, şirketin kimlerden, yöneticilerinin kim olduğu, nasıl işlediğini anlamak üzere bayağı bir araştırma yapıyoruz. Araştırma konusunda daha iyiyiz. İki, anlayış. Neyin anlayışı? Sabırlı olmak, uzun dönem anlayışı. Evet, biz kadınlar ortalamada yatırım konularında çok daha sabırlı davranıyormuşuz. Üçüncü olarak arkadaşlar. Evet, nedir bu arkadaş konusu? Arkadaş baskısı. Biliyorsunuz belli meslekler var. Örneğin pilotlar hosteslerle çok zaman geçirerek onların dediklerinden etkilenirler. Doktorlar hemşirelerimizle, kutsal meslek doktorlar, hemşireler zaman geçirerek onların yatırım tavsiyelerini alabiliyorlar. Bunları çok duyuyoruz olduğunu. Herkes kendi mesleğinde farklı kişilerle zaman geçirip onlarla arkadaş olup onların dediklerini doğru biliyor. Ne oluyor? O konuda gidiyor, yatırım yapıyor ama belki yatırım doğru olmuyor çünkü onlar uzman değiller. O yüzden biz kadınlar arkadaş baskısına daha iyi dayanabiliyoruz. Gelelim adrenalin. Evet, heyecan. Kadınlar daha az heyecan arıyorlar. Erkekler ortalamada kadınlardan %45 daha fazla alsat yapmak istiyor. Ve son olarak da risk. Risk konusunda kendimize uygun ve ölçülü risk alma konusunda kadınlar daha iyi olduğu gözüküyor. O yüzden adam gibi değil, kadın gibi yatırım diyoruz. Böylece de cinsiyet eşitliği konusunda da sürdürülebilirlik adına da bir adım atmış oluyoruz.